Arkadaşlar merhaba, acil biyoloji lazım dediniz ve geldik. 5 soruda bir konuyu full tekrar ediyoruz. Yani 5 soruda bir konuyu 5 kere tekrar ederek aslında var olan eksiklerimizi hızlı bir şekilde kapatmak amacımız. Bugünkü videomuzda organik bileşikler başlığı altında özellikle TYT'de her yıl mutlaka en az bir, en fazla da iki sorunun geldiği bir konu başlığını konuşuyor olacağız. Enzimlerden, ATP'den, yağ türevli moleküllerden, birazcık da nükleotitlerden soru çözeceğim ve soru üzerinden konu tekrarı yapıyor olacağız. Sorularımıza başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve tabii ki de kanalı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyerek videomuza başlamak istiyorum. Hadi gelin birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuz özellikle yağ moleküllerinden. ÖSYM son birkaç yıldır yağ ve yağ türevli molekülleri sormayı oldukça kendisine huy edinmiş durumda. İlk sorumuz da yağlardan bu yüzden. Bitkisel yağların margarine dönüştürülme işlemine margarinleşme deniyor. Hatta bunun tepkimesine ise ne diyordunuz? Margarinleşme tepkimesi diyordunuz. Hatırladınız mı? Biz margarinleşme dediğimiz tepkimeyi nasıl yapıyorduk? Elimizde doymamış olan yağlar vardı ve doymamış olan bu yağları hidrojen varlığında ve tabii ki de ortam basıncının yüksek olduğu şartlarda ne yapıyorduk? Margarin dediğimiz katı yağlara benzetiyorduk. Yani doymuş yağ asitlerine benzetiyorduk. Peki buna göre diyor yukarıdakilerden hangilerinin margarinleşme tepkimesi sırasında miktarının azalması beklenir diyor. Bir kere peptit bağı kime özgü bir bağ? Proteinlere özgü bir bağ. Ben şu an neyi konuşuyorum? Yağları konuşuyorum. Hidrojen atomunun ortamda zaman içerisinde azalmasını beklerim. Doğru. Neden? Hatırlayın, doymamış yağ asitlerinde özellikle ne görüyordunuz? Çiftli bağlar görüyordunuz arkadaşlar. Ben doymamış yağ asitlerindeki bu çiftli bağı kırarak aslında o bağda ne yapıyordum? Hidrojen ekliyordum. Çünkü doymamış yağlar hidrojen bakımından oldukça zayıf olan yağlardı. Peki bakın, hidrojen atomu var. Doğru mu? Bir hidrojen. Şurada da 3 tane hidrojen atomu olması gerekiyor. O zaman buradaki eksik olan hidrojen ve buradaki eksik olan hidrojeni nasıl sağlarım? Ortamda yüksek oranda hidrojen varsa ve basınç varsa bu bağlardan birini açarak ne yaparım aslında? O yağ asidine doğrudan hidrojen eklemiş olurum ve baktığımda artık bu yağ asidi kime benziyor? Doymuş yağlara benziyor arkadaşlar. Doymamış yağ asitlerinin doymuş görünümlü olmasına margarinleşme diyorduk. O zaman zaman içerisinde hidrojen atomunun azalmasını beklerim. Ortam basıncı zaten ne olmalı arkadaşlar? Yüksek olmalı. Çünkü margarinleşme tepkimesi yüksek basınç altında gerçekleşir. O zaman cevabımız Adana olmuş oluyor. İkinci sorumuza bakalım. Biyoloji öğretmeni enzimler konusunu anlattıktan sonra sınıfa sübstrat miktarı sınırlı tutulup enzim miktarı sürekli arttırıldığında tepkime hızındaki değişim sizce nasıl olur diye sormuş. Acaba bu biyoloji öğretmeni kim?
Peki sınıftaki öğrenciler hangi cevabı verirse yanlış olur diyor. Şimdi arkadaşlar ben hep şunu şuna benzetiyorum. Diyorum ki bir deney ortamı düşünüyorsunuz. Ne demiş size? Sübstrat miktarını sınırlı tut diyor. Sübstratım 3 tane olsun. Tamam. Ama ortamdaki enzim miktarı sürekli arttırıldığında, yani ortamda aslında başlangıçta ne var? 3 tane enzim var ama ben ortama sürekli olarak 3 tane enzim ekliyorum. Doğal olarak mantık kurun. Sübstrat sayısı zaman içerisinde tepkimeye girip ürüne dönüşeceği için azalmasını beklerken ortama dışarıdan da sürekli ve düzenli olarak enzim eklediğimde enzim sayısındaki artışı beklerim. Enzimler yapı ve sayı bakımından asla tepkimelerden değişmeden çıkarlar. Kaptaki enzim miktarı düzenli olarak artıyor ama ne eksik? Sübstrat eksik. O zaman başlangıçta 3 tane sübstrat 3 tane enzime bağlanarak bana ürün mü verecekler? Evet. Sübstrat sonrasında ne oldu? Tükendi. Ortamda enzimin olması hayatınızda bir şey değiştirir mi? Değiştirmez. Peki o zaman bir grafik çizecek olsanız, tepkime hızı grafiği çizecek olsanız, birinci ürün oluşumu, ikinci ürün, üçüncü ürün oluşumu oluştu mu? Oluştu. Sonrasında kim yok? Sübstrat yok. Benim elimde 3 tane ürün mü oluşmuş oldu? Evet. O zaman tepkime hızının değişmediğini görürsünüz. Neden? Ortamda tepkime yok ki. Ürün oluşturamıyor ki. Tamam mı? O zaman bakalım hangisi yanlıştır diyor. Sübstrat bitene kadar tepkime gerçekleşir diyor. Doğru. Sübstrat bittiğinde tepkime yok. Neden? Enzim kendisine uygun sübstratı bulup bağlanamadığı için ürün de oluşturamayacak. Doğal olarak tepkime görülmeyecek. Tepkime hızı önce artar sonra durur diyor. Doğru. Önce artacak sübstrat tükenene kadar, sübstrat tükendikten sonra duracak. Tepkime sabit hızla enzim tükenene kadar gerçekleşir diyor. Enzimler tükenmez ki. Enzimler tepkimelerden yapı ve sayı bakımından değişmeden çıkarlar. O zaman hangisi yanlıştır deyince yalnız üçüncü öncülü kabul etmiş olmamız gerekiyor. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz ise kimle ilgili? ATP molekülüyle ilgili. ATP ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Önce ATP'yi tekrar edelim. Arkadaşlar ATP'nin yapısına baktığımızda adenin dediğimiz bir azotlu baz, riboz dediğimiz pentoz şekerlerden bir şeker ve yapıda bir fosfat var. Bu özelliği bakımıyla ne gösteriyordu? Nükleotit yapı gösterir demiştik. Peki fakat bu fosfata yüksek enerjili bağlarla bağlanmış iki tane daha fosfat molekülü var demiştik. Ve biz ATP dediğimiz molekülü en az AMP'ye kadar yıkabiliyorduk. AMP'nin yapısına bir tane fosfat eklediğimizde bu ADP oluyordu. ADP'de bir tane fosfat eklediğimizde bu ATP oluyordu. Yine ATP'nin yapısında yüksek enerjili bağlardan birini yıkarsak ADP, ADP'deki yüksek enerjili bağı da yıkarsak ne oluyor? AMP oluyor. Biz şunu biliyoruz. Bir fosforilasyon dediğimiz olay vardı.
Fosforilasyonun temel mantığı şuydu. Elinizde organik bir bileşik olacak, fosfor ekleyeceksiniz yapısına. O zaman bu olay fosforilasyondu. Fakat bu olayın tam zıttı yani antagonisti defosforilasyon dediğimiz bir olay vardı. Defosforilasyonda da biyolojideki D2 çıkarma 2. Yapıdan ne çıkarmış? Fosfat çıkarmış. O zaman elimde organik bir bileşik olacak ve yapısından ne çıkaracağım? Fosfat çıkaracağım. O zaman yapıya fosfat ekledik. Bak AMP'nin yapısına fosfat ekledim, ADP oldu. Fosfat ekledim, ATP oldu. Doğru mudur? O zaman ATP'nin yapım olayı bir fosforilasyon olayı iken ATP'nin yıkım olayı bir defosforilasyondur. Neden? Yapıdan sürekli olarak bir tane fosfat çıkarttığım için. Peki o zaman sorumuzu çözelim. ATP ile ilgili hangisi doğrudur dedik. ATP'nin yapımı defosforilasyon, yıkımı ise fosforilasyon. Hayır. ATP'nin yapımı fosforilasyon olayı iken ATP'nin yıkımı bir defosforilasyon olayıdır. Birinci öncülümüz yanlış. Yapısında riboz şeker mi taşıyor? Evet doğru. Riboz şeker taşıyor. Hücrede depo edilebilir bir moleküldür diyor. Yanlış. Neden? ATP molekülü kocaman bir molekül ve kesinlikle hücrede depo edileceği bir yer yok. Ya da kesinlikle bir hücreden başka bir hücreye transfer edilebilecek bir molekül değil. İkincisi, ihtiyaçtan fazlası kesinlikle hücrede üretilmez. Hücrenin ne kadar enerjiye ihtiyacı varsa sadece o kadar ATP üretir diyoruz. O zaman hangisi doğru arkadaşım? Yalnızca ikinci öncülümüz doğru. Dördüncü sorumuza geldik. Bize özellik ve çeşitli moleküller vermiş tabloda. A, B, C molekülleriyle ilgili hangisine ulaşılamaz demiş. Bakalım. Kendini eşleyebilme özelliği varmış A molekülünün. Nükleotit yapılıymış. Yapısında riboz şeker taşımıyormuş. Bir kere kendisini eşleyebiliyorsa ve yapısında kesinlikle riboz değil de deoksiribozu taşıyorsa A dediğim molekül kesinlikle DNA molekülü olabilir. B'ye geldim. Eşlenebilme özelliği yok. Nükleotit yapılı, yapıda riboz taşıyor. ATP olabilir mi? Olabilir. RNA olabilir mi? Olabilir. Peki C molekülüne baktım. Aynı özellikleri taşıyor. O zaman B ve C'den birisi ATP iken diğeri kesinlikle RNA molekülü müdür? Evet. A molekülü kesinlikle DNA'dır demiş. Doğru, kendini eşleyebilme özelliği var ise. B ve C'den biri enerji molekülü olan ATP'dir. Doğru. C molekülü çift zincirli sarmal yapı gösterir diyor. Bir kere çift zincirli sarmal yapıyı kim gösterir? DNA molekülü gösterir. Ama RNA tek zincirlidir arkadaşım. A molekülü tüm canlı hücrelerde bulunur diyor. A molekülü DNA ise evet, DNA bütün canlı hücrelerde bulunur. C molekülü RNA olabilir mi? Evet, B ve C'den birisi kesinlikle RNA'dır demiştik. Bize bir dehidrasyon reaksiyonu verilmiş. Dehidrasyon reaksiyonları ne demekti? Yapım demekti. Monosakkarit yani küçük molekülleri birleştirerek polisakkarit dediğimiz büyük bir molekül oluşturmuş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi hatırlayın önce.
Polisakkaritleri biz ikiye ayırmıştık. Bir, depo polisakkaritleri demiştik ki depo polisakkaritleri de kendi içerisinde hayvansal olanlar ve bitkisel olanlar diye ayrılmıştı. Hayvansal depo polisakkaritimiz kimdi? Glikojendi. Hayvanlar genellikle glikojen şeklinde depo ederler fazla glikozu. Sadece hayvanlar mı? Hayır. Prokaryotlar ve mantarlar da fazla glikozu glikojen şeklinde depo edebilir demiştik. Bitkilerde ise fotosentez fazlası oluşturulmuş olan glikoz molekülleri nişasta şeklinde depo ediliyordu. İkinci başlığımız ise polisakkaritlerde yapısal olan polisakkaritlerdi. Ve yapısal polisakkaritleri de yine hayvansal ve bitkisel olarak ayırmıştık. Hayvanlarda kitin dediğimiz o böceklerdeki kabuğun, çıtır çıtır eden o kabuğun kitin yapılı olduğunu söylemiştik ve aslında hücre dışı iskeletin yapısına katılır demiştik. Bitkilerde ise selüloz dediğimiz bir hücre duvar yapısı var ve selüloz dediğimiz yapı bir yapısal polisakkarit özelliği gösterir demiştik. Ve bunun dışında özellikle selüloza baktığınızda selüloz düz zincirler şeklinde üretiliyordu. Fakat özellikle glikojen ve nişastaya baktığınızda dallanmış yapı gösteriyordu. Tamam. En önemli farkları bunlardı. Peki bakalım şimdi öncüllerimize. Polisakkarit üretimi bitkide gerçekleşiyorsa kesinlikle nişastadır diyor. Şimdi kesinlikle nişasta olabilir mi? Bitkilerde nişasta ve selüloz olmak üzere iki tane var. Yapısal mı deposal mı söylememiş. Bu yüzden yanlış. Peki polisakkarit üretimi hayvansal hücrede gerçekleşiyorsa ve yapıya katılıyorsa kesinlikle kitin midir? Evet. Bir polisakkarit, yapısal polisakkarit, hayvanlardaki yapısal polisakkarit kimde? Kitinde. O zaman ikinci öncülüm doğru. Hayvansal ya da bitkisel hücre fark etmeksizin sentezlenen polisakkaritlerin yapısında glikoz mu bulunur? Evet, burada gördüğünüz moleküllerin yapısında glikoz bulunur. Ama kitin istisnai, bunu unutmayın, yapısına azot katılmıştır. Yani görünüş olarak, moleküler görünüş olarak bir karbonhidrat ama yapısında azot taşıması bakımından da istisnai karbonhidratlardan birisi. Hayvansal bir hücre 100 monosakkarit kullanarak polisakkarit üretiyor ise 100 tane glikozit bağı kurmuştu. Hayır. Ne kadar monosakkarit kullanıyorsak N-1 kadar su açığa çıkarıyorduk. N-1 su sayısı aynı zamanda bize ne veriyordu? Bağ sayısını veriyordu arkadaşım. O zaman bağ sayısı kaçtır burada? 100 tane monosakkarit kullandıysa 100-1'den 99 tane de ne kurmuştur? Bağ kurmuştur diyorsunuz. O zaman cevabınızın 1 ve 4 olması gerekiyor.
Arkadaşlar, karbonhidratlarla ilgili bir video daha çekeceğim. Özellikle proteinlerin ve ağırlıklı karbonhidratların da içerisinde bulunduğu bir video olacak. Bu videolar düzenli olarak gelmeye devam edeceği için lütfen kanala abone olarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize dikkat edin. Ayrıca tırnak içerisinde belirtiyorum, sorular hiçbir yerden alınmadı. Sorular benim tarafımdan derste öğrencilerimle tekrar yaparken yazmış olduğum doğaçlama sorulardan bazıları. Ve dediğim gibi tamamı sizi çeldirici, sizi düşürdükleri ya da öğrencilerimin en çok düştüğü noktalardan alınmış olan konu başlıklarıdır. Dediğim gibi lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önermeyi lütfen unutmayın. Bir fikir ve öneriniz varsa da lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi, görüşlerinizi ve önerilerinizi yazmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.